Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İslam dini sohbet erşet vel amasası İslam. Ben İslam Âlim.i Haydar Bulut. İslam Âlim.i Haydar Bulut Efendi. İnşallah sohbete başlıyorum. Efendim bakınız, genel anlamda bütün dünyanın sahibi Allah'tır. Bütün dünyanın sahibi Allah'tır. Yer, gök, aşağıla, aşağıların üstü, aşağıla, değil mi? Aşağıda Mescid-i Muammer vardır. Mescid-i Muammer'da hatta melekler bile namaz kılıyor. Melekler ne yapar? Cuma günü bütün melekler toplanır. Ya hutbe Cibrail Emin okur ya Sallam, ya namaz Cibrail Emin kılır, İsra Sallam yani böyle olur. Cuma namazı namaz kılır. Yani belki de bayram namazı bile kılır. Malum ki Allah onlara da ibadet. Şimdi meselenin yani melekler bile zikrediyor yani. Subhanallah, Subhanallah, değişik değişik zikir çekenler bile var yani. Tesbihler çeken var. Secdede, rüküde tavaf edenler bile var yani. Yani öyle. Tabi tavaf edenler, zikredenler, Kur'an-ı Kerim okuyanlar bile var. Zaten diyebilirim ki en büyük mesele, en büyük melek Cebrail Emin diyebilirim. Ölümü Azrail, tabiatta sorumlu Mikail, işte sura üfledi İsrafil. İse Bedir günü Allah Resulüne dua etmişti, demişti ki ya Muhammed, ya Rabbul Alemin, eğer bu ümmeti Muhammed 1400 sene önce oldu bu odada. Demişti ki bu ümmeti Muhammed'e yardım gelmezse o zaman İslamiyet'in kökü kesebilir. Kimse sana ya dua ibadet eden kalmaz demiştir. Yardım 3000 melekten gelmiştir. Azrail, Mikail, İsa, Cebrail. Mehdi Aleyhisselam'a 5000 askerden yardım edecekler. 5000 askerden Allah Mehdi Aleyhisselam'a 5000 askerden bekler. Bakalım Amerika'nın, Rusya, İsrail yapan gücü yetecek mi ya? Deccal'ın gücü yetecek mi? Allah mı güçlü, şeytanı, Deccal mı güçlü, İblisi Deccal mı görecek? İsa Aleyhisselam inşallah kellesi kesecek. Bunun ne olacak kardeşim, bunun ne olacak? Beslemişler.